Sayın Cumhurbaşkanım, on dört Mart Tıp Bayramı'nı zat-ı halinizin himayelerinde gerçekleşen bir törenle kutluyor olmaktan duyduğum onuru özellikle dile getirmek isterim. Kökleri ülkemizdeki tıp eğitimi açısından tarihi bir değişime uzanan bugün de tüm hekimlerin ve tıbbiyelerin bayramını kutluyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Türkçemizdeki her işin başı sağlık sözünü siz devlet yönetmede bir hizmet ilkesine dönüştürdünüz. Sağlık kurumlarımızın, sağlık hizmetlerimizin yaygınlaşmasına, sağlık hizmetlerinden yararlanmada eşitliğin sağlanmasına, bu alanda hizmet verecek insanların yetişmesine daha önce hiç verilmemiş önemi verdiniz. Bu sözü görüş ayrılıkları da olan insanlarımızın birleştiği ve devlete muhabbeti artıran bir hakikat olarak söylüyorum. Bugün on dokuz şehir hastanemiz adeta on dokuz sağlık üssü olarak çalışıyor. dokuz yüz elli biri hastane olmak üzere bakanlığımıza bağlı sağlık kurumu sayısı yirmi yedi binden fazla. seksen dört milyona hizmet sunan toplam sağlık profesyoneli sayımız ise bir milyon üç yüz bine yaklaştı. Bu sayılar inanılması zor bir artış hızıyla bu seviyelere gelmiştir. Bugün yüz seksen üç binden fazla tıp doktorumuz var. yüz otuz bir fakültemizde yüz on bin hekim adayımız var. Bunlar sağlığa verilen önemin eseridir. Bu yeni Türkiye'dir. Sağlıkta eski Türkiye'ye dönüş yolu ise kapanmıştır. Milletine sevdalı hekimlerin de sağlıktaki bu muazzam dönüşümde üzerlerine düşeni layıkıyla yaptığına ve çıtayı yükselteceklerine inanıyorum. Milletimizin hekim, hekim evlatları, genç tıbbiyeliler on dört Mart'ı bayram olarak kutluyor. Bugünün hikayesi başka ülkelerin tıp bayramlarından çok farklıdır. Başka ülkelerin tıp bayramları fertleri veya tıbbi bir gelişmeyi esas alır. Bizim tıp bayramımızsa milli bir hüviyet taşır. Bizde tıp eğitiminin modernleşmesi yönündeki ilk adım ikinci Mahmud'un on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedi'de açtığı askeri tıp okulu ile olmuştur.
Bu okul daha sonra ikinci. Abdülhamit Han tarafından yaptırılan binada hizmet verecek ve bin dokuz yüz dokuzdan sonra Sivil Tıp Mektebi olarak da faaliyet gösterecekti. on dört Mart'ın hikayesinde büyük düğüm, bugün Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin kullandığı Haydarpaşa'daki binada başlar. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde işgal ordularıyla İstanbul'a kara bir gün çökmüş, İngiliz komutan şehirde atı üstünde kasten Fatih Sultan Mehmet edasıyla dolaşmıştı. İşgalciler şehrin yönetimine de el koyduğunda banisi Abdülhamit Han olan binadaki tıbbiye öğrencileri bugün hatırlanan yiğitliği gösterdiler. Tıbbiyenin kuruluş yıl dönümü olan on dört Mart Cuma gününde işgalcilere meydan okudular. Bu yüzden bizim tıp bayramımız ferdi aşar, milli hüviyet taşır. Çünkü o heyecan vatanın bayram yeri olması içindi. Çünkü tıp bayramlarının ilki kabul ettiğimiz gün işgalcilerin önüne bayrağımızın gerildiği gündü. O gün orada olanlar daha sonra Sivas Kongresi'nde, milli mücadelede cephelerdeydi. O nesillerin hekimleri salgınlarla da savaştı, aşı da üretti. on dört Mart bin dokuz yüz on dokuz ruhu bugün dipdiridir. on dört Mart bayramını o ruhla yürekten kutluyorum. Pandemi boyunca milleti için ter, ter döken hekimlerimize, sağlık çalışanlarımızın tamamına tekrar teşekkür ediyorum. Kaybettiğimiz hocalarımıza, kaybettiğimiz tüm arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bu ülkenin hekimleri savaşta, salgınlarda, zorlukta ve geniş zamanda halkının yanında ve onun kahramanı olmuştur. Bizim hekimlerimizi eşsiz yapan insanımıza hizmet aşkıdır. Sayın Cumhurbaşkanım, Zat-ı halinizin himayelerinde gerçekleşen kutlama töreninde, töreninde sözün asıl sahibi sizsiniz. Saygılarımı arz ediyorum.